Sevgili Koç burçları, evet bakalım aklınızdaki kişiyle bu haftanın enerjilerinde sizler için neler var? Kupa ası, para onlusu ve kılıç onlusu kartı geldi. İki tane on, bir tane as kartı var. Demek ki bir dönüşüm, bir değişim yaşanacak gibi aranızda. Öncelikle herkes kendi bireysel hayatına yöneldiği bir dönem olabilir ama yine de duygularınızı elden bırakmıyorsunuz gibi. Karşınızdaki kişiye bir teklifle gidebilme ihtimaliniz yüksek sizler için. Karşıdaki kişinin de maddi olarak kendini toparlamaya çalıştığı ve bireysel olarak özgürleşmeye çalıştığı bir süreç içerisinde gibi. Ama o da huzuru arıyor, o da mutluluğu arıyor gibi. Ortak enerjiye baktığımda ise sanki zamanında yapılmış şeylerin özürü dilenecek gibi. Eski mevzular açılabilir, eski konuşmalar geçebilir. Ama burada birbirinizi yanlış anlama ihtimaliniz de yüksek gibi görünüyor. O yüzden biraz daha dikkatli olmakta fayda var gibi. Söylenen sözlere, yapılan hareketlere her iki tarafında biraz daha alttan alması, yumuşak davranması gerekiyor gibi. Şifayla gelsin.